Gazeteci arkadaşımız Tolga Şardan da bize katıldı. Tolga merhaba.
İyi akşamlar, Ankara'dan iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkürler Tolga. E, ya bir yayın yasağı getirildi. Çünkü ilişkide olan insanların gözaltına alınması, zanlıların gözaltına alınması için geçici diye başsavcılığın yaptığı bir açıklama var ama alenileşmiş bir takım isimler de var ortada. İki isimden bahsediyoruz değil mi Tolga? Bu patlamada rol almış olma ihtimali yüksek olan iki isimden.
Evet, bu az önce sizin de anonsta söylediğiniz gibi e, IŞİD'e biraz yoğunlaşmış gibi görünüyor hadise. E, ve Ömer Deniz Dündar'la bu Suruç'tan tanıdığımız Şeyh Abdurrahman, e, şimdi artık kafada iyice gitti bugün. <laughs> Abdurrahman Alagöz'ün abisi Yunus Emre Alagöz olduğu şeklinde değerlendirmeler var.
Hı hı.
Yani bu tabi değerlendirmeler var derken e, bilgiye dayalı şeyler, bazı tespitler var. Güvenlik birimlerinin, polisin, istihbarat birimlerinin olayın ardından yapmış olduğu çalışmalarda yaptıkları tespitlerin bir sonucu diyebiliriz Yavuz.
D N A, D N A sonuçları çıktı mı acaba Tolga?
Şu anda D N A sonuçları tam olarak oturmadı herhalde.
Onunla ilgili bilgi var mı?
Yani oturmadı derken e, tamamlanmadı, süreç tamamlanmadı diyelim. Yani oturmadı demek biraz yanlış bir tabir oldu.
Hı hı.
Henüz incelemeler bitmedi. Bunlar daha çok kamera görüntüleri ağırlıklı elde edilen bilgiler.
Hı hı. Bu, bu çerçevede başka gözaltılar olduğunu da duyuyoruz. Özellikle Gaziantep'te işte olayın oluş biçimine ilişkin de haberler var.
Evet, tabii
Sendeki bilgileri bir duymak isteriz.
bu yayın yasağı da var. Tabii siz de söylediniz. Şimdi bu yayın yasağını da çok bozmadan, tabii tabii alenileşmiş bugün sabahtan itibaren e, bir takım şeyler biz Milliyet'te de bunu gündeme getirdikten sonra şimdi <coughs> e, özür dilerim, bu Gaziantep'ten bir e, grup ya da birkaç kişi Ankara'ya geliyorlar.
Alenileşmiş olan bölümlerini konuşuyoruz çünkü evet hep konuşulmuş mesela. Evet.
Bu birkaç kişiden ikisi de e, bir tanesi Yunus Emre Alagöz, diğeri de Ömer Deniz Dündar.
Hı hı.
Bunlar ayrı arabalarla geliyorlar.
Hı hı.
Fakat Ankara'da buluşuyorlar. Sonra da beraber eylem alanına gidiyorlar. Eylem alanına girer girmez kalabalığın içinde canlı bomba eylemini gerçekleştirerek infilak ediyorlar. Ve şimdi geriye doğru gidildiğinde sanırım e, az önce gelen haberlere göre bu Antep'ten Ankara'ya getiren kişi ya da kişiler, her daha, daha doğrusu kişiler olması lazım. E, onları da gözaltına alındığı şeklinde. Çünkü iki araba geliyorlar. Arabalar hemen Ankara girişinde bunu, e, şeyleri, canlı bombaları indiriyor ve geri dönüyorlar. Yani şehre hiç girmiyorlar.
Hı hı.
Şehre girişleri canlı bomba eylemcilerinin tamamen kendi imkanlarıyla.
Hı hı.
Dolayısıyla da e, bu işin Antep boyutu da var. Anlaşıldığı kadarıyla ya da görüldüğü kadarıyla bir Ankara boyutu yok.
Bir Ankara boyutu da olması lazım herhalde.
Çünkü Ankara boyutu direkt gelip eylem sabahı geliyorlar. Yani böyle pek keşif gibi bir şey açıkçası gözükmüyor.
Hı hı.
E, gidecekleri yerleri biliyorlar. Sadece tarif etmişler.
Hı hı.
E, fakat önemli olan burada daha önce Diyarbakır ve Suruç olayında bir bölgede konaklama hadisesi vardı otellerde hatırlayacağınız üzere. Bu Ankara'daki hadisede, eylemde bu yok. Doğrudan eylem sabahı gelip şehre giriş var. Bu da e, riske girmemek gibi bir şey, evet.
Bu aynı zamanda iki isim e, ortalıkta dolaşan yirmi bir kişilik bir liste var. O listenin içinde var.
Evet, var, evet.
E, bir tabii siyasi olarak da zafiyet meselesi çok konuşuluyor ama e, bunların Suriye'den gelmiş olmaları, Antep'te bulunmaları, sonra Ankara'ya gelmeleri, Ankara'da eylem yerine gitmeleri, bir, bir orada bir zafiyet meselesi artık öne çıkıyor. Bunu böyle konuşabiliriz herhalde.
Kesinlikle doğru söylüyorsun o, Yavuz. Şimdi şöyle, e, bu olayı geniş perspektiften bakmak lazım. Ben şöyle görüyorum. Şimdi e, iki bin on bir yılında Suriye'de ilk defa rejimle başlayan çatışmalar, muhaliflerin çatışmaları biliyorsunuz orada çatışma bölgeleri yarattı. Ve bu bizim için yeni bir şey değil. iki bin on bir. Yıl iki bin on beş, aradan geçti dört sene.
Dört yıl.
Şimdi bu dört yıl tabii şunu söyleyebiliriz. Yani e, tren garında bir e, güvenlik zafiyeti vardır yoktur. Velev ki var.
Evet.
Yani hiç sorun yok. Tamam, burada güvenlik zafiyeti var ama şimdi bu koskoca doksan yedi kişinin yaşamını yitirdiği Cumhuriyet tarihinin en büyük eylemini kanımca getirip getirip Ankara'daki bu polisin tren garının önündeki zafiyete yüklemek, indirgemek çok doğru bir şey değil bence.
Doğru çünkü
Bunu daha üst posttan bakmak lazım.
aynen e, yani bir, bir gruptan bahsediyoruz. O grubun
Evet, ha tamam, yani evet Ankara'da zafiyet var, tamam, onu kabul ettik zaten. Ankara Emniyet Müdürü'nü açığa aldılar, İlgili iki şube müdürünü de açığa aldılar. Tamam, yani bir zafiyet olduğu anlaşılıyor ama bunu bu kadar küçültmeye gerek yok. Yani orada polis olsaydı bu olay önlenirdi diye böyle basit düşünmeye gerek yok. Orada biz e, yani sokaktan gelen insanlarız gazeteci olarak, sokağı da biliyoruz. on dört bin eylem e, protestocu varsa orada katılımcı, onların başına on dört binde polis koysanız asla ve asla bu eğil, canlı bomba eylemcisini yakalama şansı çok azdır bakın.
evet, asıl mesele ne? Onu söylemek lazım herhalde.
Asıl mesele istihbarat çalışması.
Aynen.
Yani bu adamlar Ankara'ya gelesiye kadar, ben şöyle söylüyorum, ta, hiç kimseyi zan altında bırakmadan ta Antep sınırına, yani Suriye sınırına gideceğiz.
Suriye sınırından ta oradaki sınır koruyucu kimse, yani askeri birlik, emniyet, MİT, jandarma, polis, gümrük, her kimse ta oradan buraya süreye süreye buraya gelmemiz lazım. Aksi takdirde bu sorunu çözemeyiz biz. Farkındaysanız daha önce IŞİD hep bölgede, yani bizim aslında bölge değişimimiz bin dokuz yüz doksanlarda Diyarbakır ve Doğusu'ydu. Şimdi yeniden ikinci bir bölgemiz çıktı.
Evet.
O da Antep, Urfa, Kilis, Hatay tarafı.
Evet. Evet.
Hep e, bölgede oluyordu. Ancak ilk defa Ankara'da gerçekleşti. Buna dikkat çekmek lazım. E, gönül ister ki böyle şeyler olmasın. Ancak çok bu işler gönülle de olmuyor.
<laughs> Önlemini almazsan elbette yani bir tehlike var.
Önle, evet, yani tabii.
Bir kere bu Suruç'tan sonra çok net olarak insanların gözünün içine sokulan bir tehlikeden bahsediyoruz.
Evet, evet,
Suruç'ta otuzun üzerinde insan hayatını kaybetti, girdi arasına patlattı.
evet,
O günden itibaren o patlatan kendisini e, IŞİD'linin, Türk menşeli IŞİD'linin diyelim, abisinin de bu sistemin içinde olduğu konuşuldu. Ve bugün geldiğimiz noktada abisinin Ankara'da gelip kendini patlattığını görüyoruz.
evet, evet.
Bu şartlarda yani e, dediğin gibi Ankara Emniyet Müdürü, Güvenlik Şube Müdürü, İstihbarat Şube Müdürü diyelim ve meseleyi kapatalım noktasının biraz ötesinde düşünmek zorundayız.
Yok, onun ötesinde, evet.
Çünkü kimse şaşırmadı ve ilk patlama olduğu andan itibaren e, bu Suruç'taki canlı bombanın abisi bu işin içinde mi soruları sorulmaya başlandı zaten.
Sorulmaya başlandı ve bunu bunu ilgisiz kamuoyu sormaya başladı.
Aynı anda.
Bak yani bu işlerle hiç ilgisi olmayan, sadece yaşam amacının dışında hiçbir beklentisi olmayan insan kitleleri sordu.
Evet.
Bakın yani ne devlette bürokrasi sordu, ne güvenlik birimleri sordu. Kamuoyu sormaya başladı.
Bizler sorduk.
Evet ya bu adam bunun içinde mi? Olabilir mi?
Evet.
Çünkü bir yirmi bir kişilik liste var. Dokumacılar grubu. Bunlar çok ciddi radikal bir grup. Zaten bu şimdi diğer ikinci canlı bomba eylemcisi Ömer Deniz Dündar'ın abisi ya da kardeşi de Mahmut Gazi Dündar da bu listede.
Listede listedeki o soyad e, kardeş olduklarını gösteriyor bize.
Yani kardeş, akraba sonuç itibarıyla, yani aynı aileden, yani kardeş belki çok uçuk olabilir, yani tam bir nüfus kaydımız yok.
Akraba olduklarını gösteriyor. Evet. Çünkü babasının açıklamasını gördüm. O babasının açıklamasını birazdan vereceğim.
Evet.
Orada kardeşinden bahsetmiyor. Tek oğlundan bahsediyor.
Ka- anladım.
Belki de akrabasıdır.
Ama sonuç akraba olabilir.
Hı hı.
Yani yerleşik düzenden dolayı. Dolayısıyla e, yani bir aslında şöyle Yavuz, e, devletin bir istihbarat eksiği yok bence. Öyle ya da böyle istihbarat bir şekilde geliyor. Bak bu yirmi bir kişilik listenin hazırlanması istihbarat çalışmasıdır.
Evet.
Daha sonra sınırın öte tarafında bu tarafa yönelik olan bilgilerin akışının sağlanması istihbarattır. Ama istihbaratta şöyle bir mekanizma da vardır. Bilgiyi alıp en önemlisi analiz edip, muhakeme edip, yorumlayıp sonuca ulaşmak.
Evet.
Anlatabiliyor Yani bilgi geliyor. Şimdi bakın.
Burada sonuca ulaşmakta problem var.
Sonuç, ha, şimdi bak biz de gazeteciyiz. Biz de bilgiyle uğraşıyoruz.
Aynen.
Bize de bir bilgi geliyor. Ama o bilgiyi biz ne yapıyoruz? Çalışıyoruz, üzerine işliyoruz, işliyoruz, geliştiriyoruz. Ondan sonra doğruluğunu teyit ediyoruz ve biz onu sonuca döküp sayfalarımıza ya da ekranlarımıza yansıtıyoruz. Kaldı ki yani bu işte biz de benzer bir işi yapıyoruz. Önemli olan bilginin akışı, gelişi ya da akışı değil. Gelen bilginin analiz edilip, süzülüp, muhakeme edilip ilgilisine bunun sonucunun ulaştırılması.
Bir de mekanizmayı tam kurmaktan bahsetmek lazım herhalde.
Evet.
Diyarbakır bunun için çok önemli bir örnek. Orhan Gönder'i otelde yakalayıp e, asker kaçağı muamelesi yapıp sonra serbest bırakılması da o mekanizmanın dişlilerinden birinin eksik olduğunu gösteriyor. Eğer bir e, art niyet yoksa.
Doğru. Şimdi Türkiye'nin örnek aldığı Batı ülkelerinde bu işleri herkes biliyor ki bir sistem dahilinde oluyor. O sisteme entegre olan kişi, müdür, amir, her kimse değişmesi sistemi değiştirmiyor. Ama Türkiye'de ne yazık ki bizim daha bu konuda biraz yol almamız gerekecek. Evet, biz pratiği çok gelişkin bir toplumuz. Örnek veriyorum, otuz yıldır biz bir terörle mücadele ediyoruz. Sahamız çok iyi ama teorideki eksiklerden dolayı biz elimizde daha sonra sıkıntı yaşıyoruz. Buradan şuraya gelmek istiyorum. Bu ileri batı ülkeleri bu sistemi kendisi kurmuş.
Evet.
Dolayısıyla sistemde küçük rötuşlar yaparak bunların sonuçlarını daha iyi alıyor. Bakınız, Amerika Birleşik Devletleri Suriye'de istihbarat yapıyor. Arada koskoca bir okyanus var. Buna rağmen adam üşenmiyor. Ta burada gelip adam istihbaratını yapıyor ki okyanus ötesinde kendi ülkesi gelişte zarar görmesin diye.
Üstelik Türkiye o bölgede kendisinden habersiz kuş uçmayacağını iddia edebilecek kadar da iddialıydı.
Biliyor. Hayır, kesinlikle. Hayır, aynı şekilde ben hala aynı düşünüyorum. Yani oradaki her şey aslında Türkiye'nin kontrolünde gelişiyor. Onda bir sorun yok. Türkiye oradan çok iyi bilgi alıyor. Çok iyi kaynaklar var.
Ama ama operasyonel anlamda bir sorun var.
İşte onu, bu mekanizmayı bir checklist haline getirip bunu sonuçlandırmak lazım. Anlatabildim mi? Yani sonuca ulaşmak önemli burada.
Evet.
Evet, canlı bomba çıkmış Antep, Suriye'den, Antep'ten binmiş arabaya, her neyse, gelmiş Ankara'da eylemini yapmış. Bu Ankara için bir sorun mu? Sorun. Ama bu sorun sadece Ankara'nın sorunu değil. Adam burada Ankara'da olmayıp başka bir ile de gidebilirdi, kente de gidebilirdi.
Doğru. Ee, Antep Antep'e ne zaman geldiklerine ilişkin elimizde bir bilgi yok. Ee, bir, bir, bir nokta daha var.
Henüz yok, evet.
Ee, Başbakanın açıklamalarında P K K'nın da bu işin içinde olabileceğine ilişkin, D H K P C'nin de bu işin içinde olabileceğine ilişkin ama soruşturmalarda çok öyle bir e, noktaya gitmiş görmüyoruz, değil mi? Bir e, internet sitesinde, daha doğrusu sosyal paylaşım sitesindeki mesajdan yola çıkarak mı yapılıyor bu tahminler Twitter üzerinden?
Ee, bir daha ha P K K, evet.
P K K'nın da bu meselenin içinde, evet, P K K'nın da bu meselenin içinde olduğuna ilişkin Davutoğlu'nun açıklamaları var.
Evet, evet. Evet.
E, Twitter'daki bu iki tane işte kullanıcıdan bahsediliyor.
Evet, anladım, anladım.
Oradan mı yola çıkılıyor?
Şimdi şöyle, e, yani oradan da yola çıkılıyor olabilir. Bir de tabii sonuç itibariyle Sayın Davutoğlu bu ülkenin başbakanı ve her şey nihayetinde hiç kimsenin bilgisi dahi olmadan ilk önce kendisine ulaşıyor. Biz burada şu anda e, aslında biraz afaki konuşuyoruz. Çünkü niye? Kendisinde ne var, ne yok, ne kadarını açıklıyorlar, ne kadarı kamuya yansıyor. Bunları çok bilmiyoruz. Ancak bu spesifik olarak bu eylemde açıkça söylemek gerekirse yani şu ana kadar çok böyle bir P K K'nın pozisyonu gözükmüyor gibi. Yani ben bunu siyasi olarak hiçbir sonucuna e, şey yap, değerlendirmek istemiyorum. Ben sadece kriminal boyutuna bakıyorum.
Teknik olarak bakıyoruz, evet.
Evet. Yani o ona yararmış, buna yararmış. Ben o tartışmaya girmiyorum. Ben sadece o hadisenin kriminal boyutuna bakıyorum. Yani tweetler atılmış olabilir. Evet, P K K'nın da Türkiye'de e, eylemleriyle ilgili talimatları var. Fakat bu eylem tarzı çok P K K'ya oturmuyor.
Hı hı.
Geçmişte yok muydu canlı bomba eylemleri?
Vardı.
Vardı. D H K P C'nin de var, şeyin de var, e, P K K'nın da var.
P K K'nın da var. yirmi dokuz Ekim'de yaptılar, Sivas'ta yaptılar.
Evet, evet, evet. Ama bu son dönemde konjonktür, siyasi durum, ülkenin durumu, dış politikadaki, bölgedeki gelişmeler sanki pek kitle, evet, evet, biraz daha, biraz daha böyle sanki e, IŞİD'e yakın bir portre çizdi açıkçası, evet.
Ve hedef alınan kitle belki. Orası da çok önemli. Görüntü gibi izledim. Teşekkürler Tolga Şardan. Ee, katıldın, ciddi bilgiler verdin.
Sağ olun, iyi yayınlar.
Teşekkürler.
Sağ olun.